Pamuğumuz daha şimdi aşıdan eve girdi. Saat 10'u 25 geçiyor. 13 Haziran Cuma. Yine bana mısın demedi yavrum. Maşallah iki tane iğne yedi. Aşı oldu. Ama hiç gık demedi maşallah. Allah nazarlardan saklasın. Allah nazarlardan saklasın. Tabii bir tane de ablası sağ olsun ödül maması verdi oğlumuza. Ödül mamasını da yiyince daha da bir cesaretlendi tabii. Ödül mamasını yiyince ona dokunmayın. Ödül maması yiyorsa tamam Pamuk. Başka bir şey aramıyor oğlum maşallah. Pamuk. Yavrum böyle olur mu bak ama gel. Gel buraya. Evet arkadaşlar. Bakalım aşı oldu. Bir durgunluk olacak mı? İnşallah olmaz. İlk aşıda fazla bir sorun yaşamadıydık sanki. <laughs> Şimdi bakın nereye giriyor bak. Bak nereye giriyor. Dolabın altına giriyor bak Pamuk. Pamuk gel bu. Oğlum video çekemiyoruz ya, uğraştırıyorsun bizi. Pamuk. Pamuk. Aşıdan sonraki ilk saatler. Daha şimdi girdik içeriye. Arkadaşlar aşı paraları da bayağı çoğalmış. Tabi bu onlar bir evlat gibi, yapacak bir şey yok. Bir evlat gibi onlar. Tabii ki aşı parası vereceğiz. Tabii ki bakıyorsanız bakımlarını da yapacaksınız. Bakıyorsanız mamayı alacaksınız. Aşılarını yaptıracaksınız. Hem onların iyiliği için hem kendi iyiliğimiz için tabii. Allah korusun onlar hastalanırsa onların hastalığı bize de bulaşabilir. Ayrıca onlar hastalanınca üzülürüz tabii ki de. Bunların önüne geçebilmek için inşallah aşılarımızı olmamız lazım. Belki <laughs> biraz şey var sanki. Birkaç gün şey ellemeyin dediydi değil mi veteriner? Ne, sırta mı ellemiyorduk? Enseye ellemiyorduk galiba. Pamuk. Pamuk. Acıyor mu oğlum? Bu ne lan? Pamuğum acıdı mı oğlum? Pamuk. Acıdı mı aşkım? Acıdı mı? Acıdı mı pamuğum? Pamuğum acıdı mı oğlum? Pamuk. Baksana. Bak lan buraya.
Bahaneyle ödül mamasını da yedin. Bugün sana ödül maması yok. <laughs> Bahaneyle ödül maması da yedin. He? Allah izin verirse haftaya inşallah ödül maman. Evet, pamuğum aşıdan yeni geldi ama oyuna da duyarsız kalmıyor. Oyuna da duyarsız kalmıyor. Pamuk. Pamuğum. Eskisi gibi oynamıyor. Üşüyor bücü. Neden oynamıyorsa eskisi gibi. Neden oynamıyorsa oğlum eskisi gibi. Gıdı gıdı gıdı. Sen ayakların niye ıslak lan? <laughs> Kabak çekirdeği. Evet Pamuk, aşı konusunda ne düşünüyorsunuz? Aşı oldunuz Allah'ın izniyle. Duygularınızı, son duygularınızı alabilir miyiz? Neler hissettiniz aşı olurken? Pamuk Bey, neler hissettiniz aşı olurken? İğne girince mi çıkınca mı acıyor? Değil mi Pamuk? Pamuk Bey, Pamuk Bey, duygularınızı paylaşsanıza Pamuk Bey. Tavsiye eder misiniz arkadaşlarınıza aşıyı? <laughs> Arkadaşlarınıza aşıyı tavsiye eder misiniz? Pamuk Bey, bak burada röportaj yapıyoruz. Lütfen şeyli olun biraz, duyarlı olun. Lütfen cevap verin biraz. Pamuk Bey, Pamuk Bey, aşıyı akranlarınıza önerir misiniz? <laughs> Gel buraya gel, az kaldı. <laughs> Pamuk Bey, Pamuk Bey. He? Aşı olmayı herkese önerir misiniz? Aşı faydalı mı, zararlı mı? Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler.